Değerli Belediye Başkan Vekilim, Ticaret Odası Başkanım, Esnaf Oda Başkanları, değerli görsel ve yazılı basının güzide temsilcileri. Bugün biliyorsunuz 2 gün sonra ayın 13'ünde star verecek. Burada ahilik. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamasından bu sene daha görkemli, daha güzel, daha çıtamızı yüksek tutaraktan biliyorsunuz Ahi yılı, Hacı Bektaş Veli yılı, Yunus Emre yılı, UNESCO yılı olaraktan Cumhurbaşkanımız açıkladı ve biz de bu heyecanı bu sene iyi bir şekilde açıkladığı günden itibaren gerçekten elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Başta Sayın Valimizden, Belediye Başkanımızdan, vekillerimizden, Ticaret Bakanımızdan, Ticaret İl Müdürlüğümüzden, Ticaret Odasından, gerçekten Ziraat Odasından, oda başkanlarından çok güzel bir şekilde hazırlık yaptık. Hazırlıklarımızı yaptık. Bundan sonra pazartesi günü star verildiğinde artık ben değil biz olmamız lazım. Gerçekten Kırşehir'e Cumhurbaşkanı geliyor Perşembe günü. Pazartesi günü star veriliyor ve Ticaret Bakanımız geliyor ve yanında heyetinden beraber. Çelenk koyacağız. Çelenkten sonra kortej yürüyüşü olacak ve birlik beraberliğe ihtiyacımız var. Buradan ben Kırşehir halkına, Kırşehir esnafına, ahilik bizim üzerimize değil. Ahiliğin merkezi Kırşehir. Nasıl Ankara'nın başkenti, Türkiye'nin başkenti Ankara ise ahiliğin de merkezi Kırşehir. 81 ilde ahilik kutlanıyor ama pazartesi, salı günü orada bitecek. Çünkü perşembe günü Cumhurbaşkanımızın geleceği için bütün iller çarşamba akşamı burada olacaklar. Onun için de Kırşehir halkına, Kırşehir esnafına buradan sesleniyoruz. Belediye Başkan Vekilimiz, Ticaret Odası, Esnaf Odaları, Başkanlar hepsi buradalar. Onun için ne kadar biz bu işe sahip çıksak da bu işin, ahilin merkezi Kırşehir olduğu için halk bunun sahibi. Kırşehir'in esnafı bunun sahibi. Bizleri lütfen yalnız bırakmasınlar. Birlik beraberlik içinde Sayın devletin başı geliyor. Devletin başına hep beraber sahip çıkalım. Hep beraber oraları dolduralım ve isteklerimiz Sayın Belediye Başkanımızın isteği olacak, esnaf odalarının isteği olacak, milletvekilinin isteği olacak, valinin isteği ve eksik olan yerlerimizin tamamlanması ve yapılacak işlerin de istememiz ve bunun için de Sayın Cumhurbaşkanı'nın ağzından çıkacak iki kelime bize yeterli olacak. Onun için de hiçbir siyaset gözetlemeden herkesin burada olması lazım. Perşembe günü mutlaka pazartesinden itibaren bayraklarla her taraf süslensin. Kırşehir'in bayramı olduğu, esnaf bayramı olduğu, ahilik bayramı olduğu herkes görsün ama Perşembe günü de dolu dolu geçmesi lazım. Ben şimdiden görsel ve yazılı basına teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmayan belediye başkan vekilimize, belediye başkanımıza, ticaret odası başkanımıza, oda başkanlarımızın hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Bütün Kırşehir halkını Perşembe günü mutlaka Cumhurbaşkanı'na bekliyoruz. Devletin başı geliyor. Onun için herkes sahip çıksın. Hiçbir siyaset gözetlemeden birlik beraberlik içinde olmamız lazım. Teşekkür ederim.
Evet, Esnaf Odaları Başkanımız gerekli açıklamayı yapmıştır. Biz de Kırşehir Belediyesi olarak Ticaret Odamız, Esnaf Odamız, üniversitemiz ve valiliğimiz olarak bu komitenin yürütme kurulundayız. Elimizden gelen katkıyı sağlıyoruz. Kırşehir, sevginin, hoşgörünün, barışın, kültürün ve müziğin dünyaya yayıldığı bir il. Aynı zamanda Ahilik Teşkilatı'nın kurumsal olarak esnafların nasıl teşkilatlandığını, nasıl bir araya geldiğini, birlik ve beraberlik içerisinde nelerin başaracağının gösterildiği bir ildir. Bu bayram bütün esnaflarımıza kutlu olsun. Başkanımızın dediği gibi pazartesi etkinlikler başlıyor. Kırşehir halkı olarak, Kırşehir esnafları olarak bu bayrama sahip çıkalım. Ahilin merkezi Kırşehir'dir ve bunun damgasını her yıl olduğu gibi bu yılda güçlü bir şekilde vuralım diyorum. Ahilik bayramımızın bütün esnaflarımıza, Kırşehir'de olduğu gibi Türkiye'de ve hatta dünyadaki bütün esnaflara hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.